Bir masaya oturup işte ben yemiyorum, işte hiçbir şey içmiyorum, yemiyorum demeyi sevmiyorum. Bana söylendiği zaman da hoşlanmıyorum açıkçası. <laughs> Bulunduğum sektörün hakkını çok iyi veriyorum.
Bir kadın girişimci olarak seni en çok zorlayan şey ne oldu? Elimizde olanların, işte sağlığımızın, keyfimizin, çocuklarımızla olan ilişkilerimizin farkına varıp şükredemeyebiliyoruz. Hepimiz bazen dönem dönem çokça şikayet ediyoruz. Aslında çok güzel bir şükür sebebi. Bir süper kahraman olsaydın ne olmak isterdin ve hangi süper yeteneğin olsun isterdin?
Duralım. Süper kahraman.
Betty bu.
İmestareyamu ya di medrela lesa siyaga.
Süper. Merhaba. Bugün konuğum Seda Vardar. Seda'yla finanstan yeme içme sektörüne uzanan kariyer yolculuğunu ve hayatıyla ilgili ilgi çekici yönleri konuşacağız. Hoş geldin Seda.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyiyim ben de. Carla'daki güzel ve lezzetli yemeğimizden sonra bugün de ben seni stüdyoda ağırlıyorum.
Ne güzel, ne güzel gündü o ya.
Çok güzeldi, hava da çok güzeldi, manzara çok güzeldi. Gerçekten harika bir restoran. Sen uzun yıllar finans sektöründe çalıştıktan sonra kendini böyle yeme içme sektörünün ve eğlence sektörünün göbeğinde buldun. Sadece restoran, gece kulübü değil, aynı zamanda festivaller de düzenliyorsun. Yakın zamanda da Kapadokya'da bir festivaliniz var mesela.
Evet.
Biraz bahseder misin bu kariyer yolculuğundan, finanstan nasıl bu sektöre geçiş yaptın? Seni ne tetikledi?
Beni tetikleyen kendi kendimi tetiklemedim aslında. <laughs> Eşim tetikledi. Tetiklendim.
<laughs>
Ben işte ikinci çocuğu da Yasemin'i doğurduktan sonra tekrardan aslında kendi işime dönecektim. Çok da seviyordum işimi. İşte hep yurt dışındaydım. Ayın yarısında işte hep roadshow'lardaydım. Halka arzlar yapıyorduk. Zordu, çok tempolu bir işti ama çok seviyordum. Çünkü beni hep çok dinamik tutan bir işim vardı açıkçası. Hep şöyle siyasetten, piyasalardan hep böyle çok beslendiğim bir işim vardı aslında. İkinci çocuğu da doğurduktan sonra artık geri dönecektim. Transfer teklifleri geliyordu ya da kendi işte iş yerim zaten çok da seviyordum, beni bekliyordu. Ona gidecekken bir gün Mert geldi. Dedi ki Seda, onun tutkusu bu. Aslında üniversiteden beri işte Mert event yapıyor
Senin eşin de bilmeyenler için söyleyelim, Jolly Tour'un sahibi ve CEO'su.
ve CEO'su, evet.
Evet.
Yani profesyonel de çalışıyor. Yani hem yönetim kurulu başkan yardımcısı hem de şirketin aslında CEO'su yani bütün yönetiminde.
Hı hı.
Tabii ki ciddi bir görev yapıyor ve o aslında gençlikten gelen o tutkusu, o eventler hep içinde o var. Bu arada hala var yani yanıp tutuşuyor. <laughs> Mert'in bana gelmesiyle oldu aslında.
<laughs>
Dedi ki Seda sen hani artık işte süt izni bitti falan, ben artık döneceğim. Gelir misin? Bu event işini yapar mısın dedi. Ya dedim ben nasıl yapayım? Ben beyaz yakayım, yapamam. Aslında roadshow falan sürekli yapıyoruz. Hani konferanslar düzenliyordum ben de işte Londra'da, New York'ta. Yapamam falan dedim. Ya dedi, ben dedi işte dedi sen yeter ki dedi işte bizim biraz daha aslında hani sen vizyonunu koy.
Ekip var zaten dedi. Ben de sonuçta bir senelerdir aynı sektörde çalışıyorum ve bir beyaz yakayım. Döndüğümde her şey aynı olacaktı aslında. Bir farklılık olur mu acaba? Hani bir de bunu deneyeyim, ne olacak dedim. Ve öylece kabul ettim. Aslında biraz uçurumdan aşağı attım. Bu benim ilk uçurumdan atışıydı. Ve sonrasında da işte ilk influencer weekendler yapmaya başladık. İşte bu dağlardaki bütün o partiler, influencer weekendler aslında hepsinin doğuşu Jolie'den geliyor. İşte üniversite festivalleri, corporate weekend derken bunları yaparken pandemi oldu. Sonra işte pandemi uzun bir süreç zaten biliyorsun. Şimdi ikinci beni uçurumdan atışını anlatıyorum. Sedacığım dedi hani sonuçta bir yönetimde olunması gerekiyor. Senin de gitmen ve sahip çıkman gerekiyor. Benim mümkün değil bu işlerde ben yer alamam. Ben yokum dedi. Benim koskoca bir şirketim var. Ya olur ya gidersin ya da gitmezsin, sen kararını ver dedi. Ve ben ertesi gün gittim. Önce nefret ede ede böyle büyük bir öfkeyle gittim. Sonra da aşka dönüştü. Şimdi de o da benim bebeklerim oldu. Bir bebekken dolu bebeğim oldu.
Ama ne kadar güzel aslında eşinin kariyer yolculuğunu desteklemesi ve pek çok erkek aslında eşinin böyle yeme içme ve eğlence sektöründe iş yapmasını istemez.
Çok.
Hatta evlendiğinde eğer o sektörde çalışıyorsa da işi bırakmasını ister. Fakat ben Mert'i zaten çok seviyorum ve gerçekten ne kadar güzel seni desteklemesi. Çünkü aslında senin de içinde bu işle ilgili bir enerji ve yetenek var. Çünkü herkesin yapabileceği bir şey de değil Seda senin yaptığın şey. Geceli gündüzlü çalışıyorsun ben görüyorum ve iki de küçük çocuğun var. Hepsine de yetişiyorsun. Çocuklarına da çok güzel annelik yapıyorsun. Ekibinle birlikte de çok uyumlu bir şekilde Carla'nın başındasın.
Teşekkür ederim. Yarım olduğu kadar hepsi.
Yok, ben şahidim. Gerçekten çok çalışan, çalıştıkça da ışıldayan bir kadınsın. Ve eşinin de bu konuda seni bu kadar desteklemesi gerçekten takdire şayan. Ve restoranda çok şık olmuş, çok güzel olmuş. İstanbul Fine Dining dedikleri bu şık yemek restoranları grubuna çok güzel bir şekilde eklenmiş bence. Çok tebrik ediyorum ve bu kadar riskli bir dönemde bu yatırımı yaptığınız için de ayrıca ülke adına da Türkiye adına da tebrik ediyorum bu tarz yatırım yapan insanları.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki eğlence sektörüne geçtikten sonra bir kadın girişimci olarak, çünkü anladığım kadarıyla aslında ilk başta çok aktif olmayacağını düşünsen de sonrasında çok aktif olmak zorunda kalmışsın. Festivaller, yeme içme, restoran hepsini düşündüğümüzde bir kadın girişimci olarak seni en çok zorlayan şey ne oldu?
Farklı saatlerde çalışma düzeni oldu. Yani şimdi biraz daha artık bir düzene girmeye başladım ama ilk başta hele ki bu bir markayı ilk doğururken o sancılı bir süreç. Alıştım, düzene girdik. Ben de hani kendime nasıl bir düzen kurmam gerektiğini öğrendim. Başta kendimi parçalıyordum mesela hani sabahtan akşama kadar.
Hı hı.
Sonra yavaş yavaş tabii ekibin de oturmasıyla beraber, tek değilim sonuçta, düzene girdik.
Tabii. Ben seni tanıdığımdan beri sabahta kalkıp çocukları okula gönderiyorsun. Ondan sonra çok Yorgunsan dinleniyorsun.
Evet.
Hatta bana göre bir de üstüne spora gidiyorsun. Kendini yormaya devam ediyorsun. Sana çok defalar demişimdir. İnanamıyorum, sen bir de şimdi kalkıp spora mı gittin? Gerçekten çok yüksek bir enerjin var.
Çok seviyorum sporu.
Spor yapmayı çok seviyorsun, evet. Peki bu böyle miydi hep çocukluktan beri? Çünkü spor biz kadınlar arasında biliyorsun böyle tartışmalı bir konu. Kimileri gerçekten çok seviyor ve sporsuz yaşayamıyor. Her gün mutlaka hareket ediyor. Kimileri de Allah'ım bana güç ver spor yapabileyim <laughs> diyor. Sen aslında ilk gruptansın. Eskiden beri böyle miydi yoksa bu böyle ilerleyen yaşlarda edindiğin bir alışkanlık mı oldu?
Ya böyle hani antrenman yapayım sonradan edindiğim bir alışkanlık aslında. Antrenmanlar pandemide geldi ama benim hayatımda hep spor vardı.
Hı hı.
Küçüklüğümden beri annem beni hep bir şeylere gönderirdi. Sonra işte yüzmeye gitmeye başladım. Arkasından yüzme takımına girdim. Abim de zaten gözümde hep örnekti. O da işte profesyonel basketbol oynuyordu. Bizim hayatımızda hep vardı.
Hı hı.
Sonrasında da dans girdi hayatıma. Dans etmeye başladım. Arkadaşlarım duyunca şaşırıyorlar ama çok seviyorum. Folklor oynadım ben senelerce.
Aa, çok güzel.
Hatta işte hep yurt dışlarına, festivallere, yarışmalara katıldık ekibimizle beraber. Benim hayatımda hareket hep var ama benim zaten yapım hareketli. Ben evde de yani oturduğumda kendimi zaten rahatsız hissediyorum. O yüzden o spora gittiğimde o antrenman ki öyle tek başıma hocayla yapmaya da bayılmıyorum. Grupça yapmayı çok seviyorum. O müzik, o hareket, o beni çok rahatlatıyor. Enerjimi atıyorum. Yoksa evde beni mesela sen bırak televizyonun karşısına bir şey yapmam gerekiyor. Şöyle bir kıpır kıpır olmaya başlıyorum. O açıdan spor beni aslında biraz dengeliyor.
Çok iyi anlıyorum. Aslında kolektif enerjiden beslenen bir insansın.
Çok.
Yaptığın bütün işlerde ve günlük hayatındaki sporun dahil bu kolektif enerjinin sana verdiği dinamizmle devam ediyor.
Tek kalamıyorum. <laughs> Evet.
<laughs> Bu da çok güzel. Peki beslenmene dikkat ediyor musun Seda? Özel bir şey yapıyor musun? Çok fitsin her zaman. Zaten çok uzun boylu ve çok güzel bir kadınsın. Fit kalmak için böyle özel bir şeyler yapıyor musun?
Ay teşekkür ederim. Çok fit miyim bilmiyorum ne ama yapıyorum tabii ki, dengelemeye çalışıyorum. Özellikle protein ağırlıklı beslenmeye çalışıyorum. Tabii tadımlar, işte iş yerindeki tadımlar falan filan onlar beni bozuyor ya da sosyalleştiğim zaman dayanamıyorum. Yani bir masaya oturup işte ben yemiyorum, işte hiçbir şey içmiyorum, yemiyorum demeyi sevmiyorum. Bana söylendiği zaman da hoşlanmıyorum açıkçası.
<laughs>
<laughs> Bulunduğum sektörün hakkını çok iyi veriyorum. Yemek yemeyi çok seviyorum. Ama tabii ki bu bir denge. Yani hemen kilo aldığım zaman mutsuz oluyorum. Bir de zaten o kadar spor yapıyorum. Aslında boşa gidiyor diye de bu sefer üzülüyorum.
İştahlıyız da hepimiz aslında, yediğimiz zaman da yiyoruz. Ama yemediğin zaman da en azından vücudunun eski düzenine dönmesi çok iyi bir şey. Çok aslında şükredilecek bir şey.
Tabii ki.
Dolayısıyla da bazen elimizde olanların, işte sağlığımızın, keyfimizin, çocuklarımızla olan ilişkilerimizin farkına varıp şükredemeyebiliyoruz. Hepimiz bazen dönem dönem çokça şikayet ediyoruz. Aslında çok güzel bir şükür sebebi. Günlük rutinlerinde Her gün mutlaka uyanınca yaparım dediğin anladığım kadarıyla bir sporun var, o kesin. Onun dışında başka günlük programında muhakkak olan ne var mesela?
Tabii ki program gün içerisinde çok değişiyor. Hani hem sosyal hayat, aile. Tabii ki gün akışım hep değişiyor. Her günüm farklı. Ama tabii ki olmazsa olmaz neyim var mesela? Sabah akşam mutlaka şu cilt bakımı, cilt temizleme. Annem beni öyle bir işlemiş ki yani gözüm kapalı olsa bile mümkün değil. Ben eğer o makyajla olayım ya da olmayayım hiç fark etmez. Yüzümü temizlemeden, cilt bakımımı yapmadan mesela mümkün değil. Ben yatağa giremem.
Muhteşem bir alışkanlık yalnız. Yani inanılmaz güzel bir özellik.
Çünkü şuramdan sanki böyle annem çıkıveriyor bana yani acaba mı böyle uyusam mı falan dediğimde şuradan böyle bir görünüyor. Pıtır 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 banyoya gidiyorum, hallediyorum yani o bende herhalde bir işlemiş bana onu yani.
Kesinlikle çok önemli. Ben bazen tembellik yapabiliyorum. Çok geç gelmişsem üşenip direkt uykuya geçebiliyorum ama sabah çok kötü bir hisle uyanıyorum. Bu sefer sabah koşa koşa gidip yüzümü yıkama ihtiyacı hissediyorum.
Evet.
Çünkü aslında o hijyene de bir şekilde hepimiz alışmışız. Çocukluğumuzdan gelen rutinlerimizi ve bizler de şimdi onu çocuklarımıza kazandırmaya çalışıyoruz. Bu da gayet güzel bir şey. Benim her konuğuma sorduğum, popüler kültürle ilişkilendirdiğim bazı sorularım var. Şimdi sana da onları sormak istiyorum Seda.
Buyurunuz.
Aklına ilk ne gelirse onu söylemeni istiyorum.
Eyvahlar olsun.
<laughs>
Hazırım. <laughs>
Bir süper kahraman olsaydın ne olmak isterdin ve hangi süper yeteneğin olsun isterdin?
Duralım. Süper kahraman.
Betty bu.
Hello Kitty. <laughs>
<laughs> Teletabi. <laughs> Ay bunları söyleyip bunları koyduğumuzu düşünüyorum.
Ay ben anca Teletabi olurum zaten. Ben Teletabi olabilirim. Bütün gün ne yapacağımı şaşırıp oradan oraya.
Evet, sen pozitif pozitif koşturuyorsun. Bence sen Teletabi. <laughs> Teletabi bence tam senlik oldu.
Canım benden anca Teletabi çıkar anca. Böyle oradan oraya oradan oraya çarpışıp dururum ben.
Evet ve pozitif bir şekilde oradan oraya koşturuyorsun ve sürekli dinamiksin.
Sonra yönümü kaybederim. Böyle çapraz çapraz düz gidecekken dolaşırım.
<laughs> Gerçekten muhteşem bir cevap oldu. Yani süper gücün de bence pozitifliğin olabilir. Aslında bu bir süper güç çünkü içinde yaşadığımız zamanlarda düşünüyorum. Kendim için de öyle. Ben de her zaman pozitifimdir. Yani olaylara iyi yanından bakmaya çalışırım. Bence pozitiflik bir süper güç olabilir. Bir sonraki soruya geliyorum.
Gidiyoruz.
Seninle bir şarkıyı, bir soundtrack'i ilişkilendirmek istesek, bu seni anlatıyordur, senin hayatında özel bir anlamı vardır. Bu hangi şarkı olurdu?
Direkt söylüyorum.
<laughs>
Bunu hangi arkadaşıma söylersen söyle anında bak bir saniye geçmeden cevabı verir.
Nedir bu? Çok merak ettim şu anda.
Yunanca bir şarkı, çoğu kişi de biliyordur Anavisini.
Evet. Sanki biraz gözümün önüne geldin sandalyenin üstünde dans ederken bu şarkıyla <laughs> gözümün önüne geldin.
Sihedelia, imesta panamu, imesta reamu, ya di medrela lesa si agapinea mu.
Süper. Sen Yunanca konuşabiliyor musun? Yunancayı gayet güzel söylüyorsun.
Ya biz bir kere beraber Atina'ya gittik arkadaşlarla. Yunan arkadaşlarımız vardı. Onlar bizi bir Çok da böyle popüler olmayan, hani Türklerin de gitmediği falan böyle bir İtalyan'a götürdüler. Ondan sonra o zaman orada da müzik yasağı var. Türkiye'de olduğu gibi yine pandemi zamanı. Ondan sonra biz böyle yemek yiyoruz. Ben de böyle artık yani Yunanistan'dayım, Yunan'dayım. O müziklerin çalması lazım. Çalmıyor. Sessizlik. Herkes sessiz sessiz yemeğini yiyor. <laughs> Birden böyle pat dedim, kalktım ayağa. Başladım şarkıyı söylemeye.
Bu şarkıyı söylüyorsun.
Evet. Ondan sonra herkes bana döndü. Bütün restoran ayağa kalktı. Herkes benimle beraber aynı şarkıyı söylemeye başladı. Sonra ikinci şarkıyı patlattım ben de. Masadaki Yunanlar şok. Çünkü şey yapıyorum, hani arka arkaya söylüyorum. İyice restoran böyle hareketlendi. Herkes eşlik ediyor. Mert de şöyle, aferin bütün sözleri doğru uyduruyorsun.
Doğru uyduruyorsun.
<laughs> Anlıyorlar ne söylediğini diye. <laughs> Tabii canım, bilmiyorum Yunanca.
Sen ezberledin mi bu şarkıları?
Ezberledim.
Vallahi bravo sana. Tebrik ediyorum.
İster istemez oldu yani. Çok sevince arka...
<laughs> Peki anlamı ne bu şarkıların?
Arapça da var.
<laughs> Arapça da var. Şarkı sözleri üzerinden yabancı lisan.
Aa, sor Aslı'ya. O da o Arapçayı beni şey yapıyordu işte, o çaldıkça beni arar arar dururdu.
Harika, harika. Gerçekten çok güzel bir özellik. Yani bayıldım buna. Peki son sorumu soruyorum. Hiç kimsenin bilmediği, garip böyle tuhaf yaptığın bir huy, bir hareket var mı? Sadece sen biliyorsun şimdi. İtiraf.com. Burada söyleyeceksin bunu.
Ay yok, ben röntgen gibiyim. Benim her şeyimi herkes bilir.
Öyle mi?
Evet. Ben hep erteleme gibi bir kötü huyum var.
Erteleme huyu.
Evet. Ama bu da bayağı afişe yani. <laughs> Bazen ben fark etmiyorum da anne ya Mert ya arkadaşlarım Seda bak hayır yapma bak gene erteliyorsun şimdi yap falan der. Böyle bir kötü bir huyum var mı kimsenin bilmediği?
Bence yok. Bana sorarsan yok. Yani benim tanıdığım Seda olarak her zaman çok güzel kalpli, çok iyi niyetli, insanlara hoşgörüyle ve güzellikle bakan bir insansın. Seni tanıdığım ve arkadaşım olduğun için de çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Bugün burada bu güzel sohbeti yaptığımız için de çok mutlu oldum.
İyi ki çağırdın.
Teşekkür ederim geldiğin için. Gerçekten en samimi, en güzel, en komik sohbetlerden biri oldu.
Ben teşekkür ederim.
İzleyenler de eminim keyifle izleyecekler.
İnşallah.
Yine görüşmek üzere Sedacığım.
Teşekkür ederim.
Bugün Seda Vardar'la çok keyifli bir sohbet yaptık ve onun finanstan yeme içme ve eğlence sektörüne uzanan yolculuğunu dinledik. Çok keyifli, çok komik dakikalar geçti. Biz sohbet ederken çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.